Kuşlar uçar, balıklar yüzer, çocuklar oyun oynar. Oyun, çocuğun gelişimsel sürecinde ekmek, su gibi temel ihtiyaçlarından biri sayılabilir. Çocuk dünyayı algılarken, öğrenirken, başkalarıyla ilişki kurarken, duygularını yansıtırken oyunu kullanır. Oyunun çocuğa olan birçok faydasının yanında çocuğun ebeveynle olan ilişkisine de oldukça büyük katkısı vardır. Ebeveynler çocukla oyun oynarken bazı ufak noktalara dikkat edebilirler. Oyun oynarken yetişkinin çocuğun seviyesinde olması önemlidir. Ebeveyn çocukla doğru ilişki kurabilirse eğer ilişkilerindeki sıcaklık, birliktelik, öğrenme alanı artabilir. Ebeveynle çocuğun oyunu esnasında biz uzmanlar olarak önerebileceğimiz birkaç strateji vardır. Çocukla ebeveynin göz göze buluşabildiği sade bir ortam tercih edilmelidir. Ebeveynin çocukla göz hizasında olması, onunla sıcak bir etkileşimde bulunması, çocuğun dil seviyesine uygun sade bir dil kullanılması önemlidir.